Merhabalar, bu eğitim filminde e, SolidWorks'un arayüzünü anlatmaya devam edeceğiz. İlk anlatmak istediğim e, seçenek SolidWorks iki bin on'la beraber artık biliyorsunuz arayüz Türkçe'ye döndü. E, birinci videomuzda arayüzü İngilizce bırakmıştım bilerek. Şimdi İngilizce arayüzü SolidWorks'u Türkçe arayüzü nasıl çevireceğiz onu göreceğiz. Buradan seçenekler, yani Options kısmından veya Tools Options kısmından bu sekmeye ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde. Options'a geldiğinizde burada Use English Language Menus sekmesini kaldırırsanız eğer ve tamam derseniz OK ile programı kapatıp tekrar açtığınızda SolidWorks iki bin on birinizi artık arayüzün İngilizce döndüğünü fark edeceksiniz. Tabi bu İngilizce arayüze geçmesi, pardon, Türkçe arayüze geçtiğini fark, fark edeceksiniz. Türkçe arayüze geçmezse eğer bu seçeneği kaldırdıktan sonra bile e, muhtemelen işletim sisteminiz İngilizce bir işletim sistemidir. Lütfen e, kontrol panelinden dil ayarlarınızı Türkçe'ye çevirmeniz gerekiyor bu e, Türkçe arayüze ulaşmanız için. Hemen bir yeni bir doküman oluşturalım. SolidWorks, yeni SolidWorks belgesi, gördüğünüz gibi Türkçe bir arayüz. Çift tıkladım parça üzerine ve e, parça arayüzü hemen karşıma geldi. Birazcık parça arayüzünden bahsedelim sizlere. Sol panelde ilk beni karşılayan kısım e, Feature Manager Design Tree kısmıdır. Şimdi burada unsur ağacı deriz biz buna. E, tasarımlarda her eklemiş olduğunuz operasyon buraya kaydolur ve siz tasarımınızın geçmişine buradan müdahale edebilirsiniz. Zaten videolarda değineceğiz bu kısma. Property Manager, yani özellikler kısmı, o anda bulundurmuş olduğunuz durumla alakalı size bilgi veren, komutsa o komutla veya e, bir komuta girip sketch'te değilseniz sketch'e girmeniz gibi uyarıları veren e, bir sekmedir. Sizinle konuşan kısmıdır SolidWorks. Konfigürasyonlar kısmı parça veya montajların farklı konfigürasyonlarını oluşturmanıza yarayan e, kısımdır. Bunlardan zaten değineceğiz. DimXpert part ortamında katı cisimlere e, toleranslar vermenize yarayan bir kısımdır. Yine bundan da değineceğiz. Ve son olarak burada görmüş olduğunuz görünüm yöneticisi sekmesini iki bin on bir ile beraber geldi. Bundan da bahsedeceğiz ileriki videolarda. Şuradaki yandaki görüntü bölmesini göster kısmı View Palette diyoruz biz buna. Buradan e, görünüşlerle alakalı ayarlarınızı buradan da kısa olarak, kısa e, yol olarak gerçekleştirebilirsiniz. E, bunlara da değineceğiz. Şimdi yukarıda görmüş olduğunuz kariyer menüler e, Dosya düzenle, görünüm ekle gibi dosya, dosyalamalarla alakalı ayarlamaları yaptığımız, düzenle yine bu tasarımınızla alakalı düzenlemeleri gerçekleştireceğiniz kısım veya bu dosyalamalarla alakalı düzenlemeleri de buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin kopyala yapıştır gibi bütün e, ofis programlarından bildiğimiz kısa yollar burada yine bizi karşılıyor. Kontrol X, Kontrol C gibi. Bu kısa yolları SolidWorks içerisinde kullanabiliyoruz. Bunlara değineceğiz. Görünüm şu anda grafik ekranda ne görünsün ne görünmesin veya görünen unsurlar da nasıl görünsün gibi değişik ayarlar yaptığım kısım. Ekle kısmı genelde katı komutlarım, yani features komutlarıma veya işte yüzey, saç levha komutlarına e, ulaşabileceğim kısımdır. Ekle kısmı. Araçlar kısmında sketch komutlarına ulaşabilirim. Sketchlerin modifikasyonunu gerçekleştireceğim çizim ayarları araçları kısmına ulaşabilirim. Veya çizim ayarlarından ilişkiler ile alakalı ayarlar, bloklar, spline, ölçülendirmeler gibi değişik ayarları yapabiliyorum buradan. Pencere kısmından eğer arka, arka planda açık olan başka dokümanlarınız varsa bütün dokümanları göstermenize yarayan işte yatayda döşe, dikeyde döşe gibi e, şu anda açık olan pencere, part bir penceresi veya diğer pencereler varsa onlarla beraber hepsini aynı anda ekrana getirmeye yarar. Arka plandaki açık parçalarda buradan ulaşabilirsiniz. Örneğin ben şu anda part bir kısmındayım ve yanında bir tik var. Okey, sen şu anda part birdesin diyor zaten bana. Yardım kısmında ise SolidWorks'ün tutorial'larına ulaşabileceğiniz, güncellemelerini yapabileceğiniz kısmı bizi karşılar. Lisanslamalarla alakalı ayarları buradan yapabilirsiniz. Örneğin e, lisansınızın e, deaktivasyonunu buradan yapabiliyorsunuz. Lisansları transfer et kısmından. Buraya bir kez tıklamanız yeterli. Buraya bir kez tıkladıktan sonra lütfen mail adresiniz sabitken sadece ileri deyin ve ne, yani next İngilizce ise next deyin. Birkaç saniye bekledikten sonra programınızın lisansını deaktive haline getirin. Lütfen ondan sonra format atın bilgisayarınıza. Format atmadan önce mutlaka ve programı kaldırmadan önce bilgisayarınızdan bu işlemi yapmanız gerekiyor. Lisansları transfer etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde programı yeni kurduysanız eğer, lisansları etkinleştirmek istiyorsanız tekrardan lisansları etkinleştir kısmından e, lisans numaranız burada gözükmez tabii ki ama hangi ürün ürün kurduysanız o ürünler burada pencerede e, karşınıza gelir. Sadece yapmanız gereken bir mail adresi yazmak ve ileri demek. Bu kadar basit. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. <clears throat> Şu anda benim aktivasyonum gerçekleşmiş gördüğünüz gibi. Ee, başka buradan What's New kısmından yeni versiyonlarda neler gelmiş, neler gitmiş onları görebilirsiniz. Örneğin ben iki bin on bir beta versiyonunda neler gelmiş gibi ayarları, seçenekleri buradan karşı öğrenebiliyorum. Her versiyonda bu sekmeye ulaşabilirsiniz kolaylıkla.
Sağ kısmında ise, Task Pane kısmında ise buradan yeni bir belge oluşturabilirsiniz. Yine buradan da oluşturabilirsiniz. Başlangıçta neler yapmanız gerekiyor? İşte yeni belge oluşturabilirsiniz. Bir olan belgenizi açıp e, tasarıma devam edebilirsiniz. Öğreticiler, öğreticiler dediği tutorial'lardır. Bu tutorial'lar ne işe yarar arkadaşlar? Şöyle hemen karşınıza getirelim tutorial'ları. Bu tutorial'larla beraber e, tabii İngilizce olmasını göz önünde bulundurmanız gerekiyor. E, tutorial'lardan da kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Burada güzel örnekler de var, mevcuttur. E, bu tutorial'lardan da faydalanabilirsiniz tabii ki. Burada da yine eğer internete bağlıysa bilgisayarınız SolidWorks'te e, güncel haberleri buradan takip edebilirsiniz. News, News kısmından. Buradan e, tasarım kitaplığı kısmından örneğin toolbox'larınıza ulaşabilirsiniz. SolidWorks'te hazır parça kütüphaneleri burada bizi karşılıyor. O toolbox'lara ulaşabilirsiniz. üç D Content Central'da tasarımlarınızı internet ortamında paylaşabilir veya paylaşılmış tasarımlarınızı ücretsiz bir şekilde çiziminize dahil edebilirsiniz üç D Content Central sekmesinden. Dediğim gibi bu sekmelerden bahsedeyim. Örneğin Appearance kısmında e, görünümle alakalı, malzeme değildir. Bunlardan bahsedeceğim ama ön bilgi verelim. Malzemeden farklı olarak sadece bir görünüm atabilirsiniz e, çizimlerinize, tasarımlarınıza. Dediğim gibi şu anda e, arayüzde bahsedeceğim diğer bir seçenek şu kısımdan bahsedebiliriz. Zoom in, zoom out, ama bunlardan zaten bir sonraki videolarda bahsedeceğim için e, bu video şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.